Merhaba arkadaşlar, kanalımın değerli izleyicilerim. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz? O zaman kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkiye'de devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Beğeneceğinizi eminiz değerli izleyicilerim. Hepsini sizlere özel olarak teker teker topladık. Videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerim, her zaman bizimle kalın. Sizleri çok seviyoruz.